Merhaba dostlar diye başlayayım söze. Seyyah oldum, dolaştım bütün alemleri, anlattım meclise düşlediğim hikayeleri. Lord Armand ile Lady Carmilla on dördüncü yüzyıl ortalarında Anor kıtasının kuzeybatısında kalan, babaları Lord Dorian Valorus tarafından satın alınan ve eşinin ismi olan Lyra adını verdiği adada bulunan malikanelerinde hayatlarını idame ettiren iki kardeşti. Valorus malikanesi, kıtanın en çok yüz ölçümüne sahip olan, etrafı obsidiyen madeni ile gotik mimari tarzında surlarla çevrili üç buçuk dönüm arazi içerisinde yapılmış, içerisinde bir adet balo salonu, bir adet toplantı salonu, yüzlerce odası, her biri yaklaşık yetmiş beş metre uzunluğunda iki adet gemisi ve iki adet limanı bulunan bir malikanedir. Efsanelere göre adına kayıp cennet dedikleri doğaüstü olaylardan dolayı toprak tarafından üzerinde yaşayanlar ile birlikte birdenbire yutulduğu ve geriye sadece yaşam alanının surlarının kaldığı yer, en eski yerleşim alanı bölgeye kurulmuştur. Bütün bu garip olaylarda yer alan Valorus ailesi, bütün bunlara rağmen bulundukları camiada oldukça hatırları sayılan, saygı duyulan, Anor'da bulunan üç zengin aileden biri olan, diğerlerinden ziyade en çok bağışı yapan ve bölgede genelindeki istihdamların yüzde sekseni gibi bir bölümünü sağlamış olan ailedir. Bu yüzden de yönetimlerini sürdüren kraliyetler tarafından parmakla gösterilir, hatta kimilerine göre Anor'u yönettikleri bilinmektedir. Her yıl belli aralıklar ile civarda bulunan krallıkları ziyaret edip onların ihtiyaçlarını sorarlar. Bu yüzden de kıtanın neresine giderlerse gitsinler her yerde büyük şenlikler ve seremoniler ile karşılanırlardı. Valorus ailesinde artık bir adet haline gelen, yılın belli dönemlerinde çıkan Kızıl Dolunay zamanında bölgedeki bütün krallıklardan başta diğer soylu aileler olmak üzere kraliyet ailelerinin de davet edildiği bir balo düzenlenir. Bu baloda krallıkların ve diğer ailelerin sıkıntılarının paylaşıldığı sohbetler yapılırdı. Yine bir balo gecesinde yapılan destansı bir etkinliğin arkasından bütün davetliler malikaneden ayrılmıştı. Uşak ve hizmetçiler etrafı toparladıktan sonra herkes odalarına çekilmiş dinlendiği esnada malikanenin mahzeninden bazı fısıltılar gelmeye başladı. Lakin bu fısıltıları sadece Lord Armand ile Lady Carmilla duymuştu. Mahzene inen kardeşler mahzenin zemininin altında bir parlaklık fark etti. Parlaklığın geldiği bölmeyi açan iki kardeş bir adet sandık ve içinde de bir adet kitap ile üzerinde aile sembolünün safir ve zümrüt ile işlendiği iki adet madalyon buldular.
Lord Armand madalyonlar ile kitabın bulunduğu sandığı alıp incelemek için çalışma odasına götürdü. Meşe ve ceviz ağacından yaptırdığı işlemeli çalışma masasına oturup kitabı ve madalyonları incelemeye başladı. Kitap genel anlamda Valorus ailesinin karanlık geçmişinden bahsediyordu. Lord Armand şimdiye kadar efsanelerde anlatılan bu karanlık geçmişlerinin aslında gerçek olduğunu okuyunca ilk başta inanmak istemese de yazılanları oldukça dikkatini çekmiş ve merakını cezbetmişti. Armand kitabı okuduğu sırada birdenbire gökyüzünde şimşekler çakmaya ve yağmur yağmaya başladı. Kitapta yazılanlar Lord Armand'a gitgide ilginç gelmeye ve bir o kadar da gizemli olmaya başlamıştı. Ama Armand kitabı okumaya devam etti. Kitabın sonu kadim bir lisanda yazılmış şu cümlelerle bitiyordu. Ortak lisanda, gündüz ve gecenin adına her kim ki bu kitabı okursa ölüm onun ve çevresindekilerin peşinden gelecektir. Ölümün gelmesiyle birlikte yeryüzü ve insanlık dört büyük felaketi yaşayacaktır. Güneş ay gibi kızıla boyanacak, Anar ellerini gökyüzüne uzatacak ve sonsuz karanlık tüm yaşamı kucaklayacaktır. Lord Armand bu cümleleri okuyup kitabı bitirdikten sonra şimşekler ve yağmur birdenbire kesilmiş ve yerini sessizliğe bırakmıştı. Bu sessizliğin verdiği ürpertiyle Lord Armand yatak odasına çekildi ve ertesi günü karşılamak için derin bir uykuya daldı. Cisim cisme, isim isme, semt semte benzer. Geçmiş zaman söylenir, yalan gerçek vakit geçer. Ama sohbetler her zaman baki kalır. Her ne kadar sürçülisan ettikse affola.